Yetersizliği. Tamam da ben deliller istemişler. Ben bunları çıkarttırdım. Kaç sayfa? Burada bu benim blog. Burada yetmiş dokuzlu seksenli yıllarda bizim oyuncaklarımız vardı böyle. Onları babam ayağımın altına alıyor, kırıyor. Orayı anlatıyor. Mete'nin de babası mandolin kırıyor şeyde. Zaten orada şaşırdıydım ne oluyor diye. Burada bir tane bir şey var. Orada bir Ekber var Amsterdam'da. Karanlık bir adam. Böyle bela bir adam. Bayağı bir zamanının organize çete lideri gibi bir şey yani. O da benim büyük biraderim oluyor. kırk senedir orada. Hollanda'da görüşmüyorum zaten. Aram bayağı bozuk. Olaydan haberi de yok. Olsa da bana da bayağı bir kızar. Artık ömür boyu konuşmuyorum seninle falan da der yani. Sen benim hikayelerimi niye yazdın diye. Yani tepesi atıp da başka kötü şeyler de yapabilir. Yap- yapma ihtimali de var yani. Her neyse. Burada bir eski yıllar falan geçiyor. Orada eski paralar. Eski zile, bu tokat zile altmışlar, yetmişler, seksenler her neyse. Orada işte babaannemin ölümü var. Burada böyle bir bayağı bir yazı var. Bunlar aslında üç yüz dört yüz sayfa. Burada bir sürü yazı var. Burada böyle aile içi şiddet falan var. Bunları savcılık dedi ki seninle ilgili yerleri işaretle bize gönder. Ben gönderdim Tural Postanesi'nden. Öyle zor durumdayım ki bu paranoya falan değil. Zile Postanesi'nden gönderemiyorum önemli belgelerimi. Adamlar beni tanıyor, bana gıcıkları var bu büyük abimin on iki Eylül'de bu Türkiye'den kaçan yüzünden. Bunu yırtarlar, parçalayıp atarlar diye hepsi M H P'li. Her işimi böyle önemli belgelerimi Zile'den gönderemiyorum. Onu zaten bir, bir, bir ya, Hollanda televizyonuna verdim. Adamlar resim istiyor, tarattıracağım Zile'de hiçbir kimse taramadı. Ağız birliği etmişler. Yazıcıdan belgesini çıkartacağım. Form doldurdum. Kayıplar bulan televizyon Tros T V var. Hiçbir Zile'deki internet kafeci beraber karar almışlar. Çıkartmıyorlar. Yok. Yazıcıdan. Ha, o zaman da bir manyaklık ettik. Bir yazıcı al. Almadım da yani. Ucuz da. Burada bir Salieri Ersin beni ihbar ediyor hikayesi falan var. Lisede geçiyor bu. Benim en yakın arkadaşım beni, beni bir masayı çizdi şudur budur diye ihbar ediyor. Okula ben durduk yere bir ceza alıyorum. O Mete de İnci Hoca'ya aşık oluyor. O yüzden bir ceza yiyor şarkı söylüyor karşısında. Burada hatta bir de bir öğretmenlerine aşık olan öğrenciler mevzusunu da yazdıydım. O da geçiyor. Burada kaymakamın karısı bilmem ne var bu. Nefret ettiğim bir insan. Birsen Yılmaz ismi de. Benim sürekli notlarımı kırıyor. Orada bir Gestapo vardı. Lisede okul müdürü Mehmet Karakalkan. O anda aynı öyle Nazi gibi bir şey yapmışlar müdürü.
Şimdi burada ee, işte orada bir Karolin var. Karolin ikide bir parasını falan çarpıyor bu Ekber'in. Ha, burada üstte yazıyor. Yazıyor orada. O, bu da bizim Karolin'imiz. Hiç yüzünü bile görmedim. Bu abimin eşiymiş zamanında. Bilmiyorum. Kayıptı kaç sene, on sene bir kayboluyor. Tekrar çıkıyor. Özel hayatı çok gizli. Niye bu kadar gizli onu da bilmiyorum da. Ee, şimdi burada bir demişim. Ha burada Antalya'da bir Nihat vardı. Ondan Mithat diye yazmışım. Adamı rencide etmeyeyim diye. Herkesin gerçek adını yazmayayım diye. Onun bir teknesi vardı. Alman bir eşi vardı. Alman eşi sonra bu onu aldatıyor diye tekneyi falan satıyor. Bu Nihat'ı beş kuruşsuz sokağa atıyor. Onların tekneleri vardı. İçinde restoranı, cartı curtu var. İşte Ali Kaptan'dan o Karolin'de bir tekne alıyorlar. İçine restoran yapıyorlar. Sonra hangi benzerlikler var? O bir Marmaris'te otelde bir yutta vardı. Ben eskiden orada çalışırdım. altmış sekizlerde Türkiye'ye gelmişti. O Yutta'yı da aynı Karolin'e benzetmişler. O da altmış sekizli altmış altılı altmış yedili yıllarda gelmiş bir yabancı işte buraya böyle. Orada bir kavga ediyor balıkçıyla şey. Hmm, ne yok Mete Ali Kaptan. Burada bir filozof Spinoza ile ilgili bir şey yazdım orada. Spinoza saldırıya uğranıyor Amsterdam'da. Yahudi bir fanatik tarafından. Yırtık paltosunu alıyor gidiyor. O da Ali Kaptan'la bir kavga ediyor. Ee, balıkçı böyle filozof ruhlu bir adam. Ee, yırtık şapkasını alıyor gidiyor. Ömer Seyfettin'in kaşağı hikayesi şudur budur bayağı bir çalmış adam. Sonuçta ben buradan hiçbir sonuç falan alamadım. Ha sonra diyorum ki yani kimse bana böyle yok vatan haini, yok şudur budur bilmem nedir. Aha burada. Benim gideceğim yer burası. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bunu doldurup gönderiyorum. Ee, gönderiyorum. Bir de faksla da göndereceğim. Ne olur ne olmaz bunu yırtıp atabilirler. Çünkü sen direkt olarak Türkiye devletini mahkemeye veriyorsun. Yani ne yapalım yani? Başka çare var mı? Türkiye'den giden binlerce dosya var oraya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Bu benim suçum değil ki ya. Binlerce dosya. Adama demezler mi? Siz niye aranızda halledemiyorsunuz mahkemenizi? Hep bize geliyor bu dosyalar dosyalar. Ne kadar bir adaletsizlik var sizde yani böyle. Ee, yani insanlar, ben yazıyorum bazen böyle sinirimden, özellikle alkollüyken bunların bu oyuncu tayfasına şuna buna cevap veremiyorlar. Ya kardeşim bir cevap ver ya bana. Tamam. De ki sen haksızsın diye. Senariste yazıyorum cevap veremiyor. La engelle, engelle yok.
Yani insanlar da şaşırıyor. Konu ne, mevzu ne? Yok. Ben savcılığa yazı göndermişim. Sen bu oyuncuların e, ifadesini aldın mı? Yok. Deliller eline geçmeden adamların karar veriyor. Hem benden delil istiyor. U S B bellekle göndermişim Tural Postanesi'nden. Daha delil eline zarfla geçmeden savcı bey şey yapıyor. Delil yetersizliği diyor. Ya delili melili boş ver. Hem benden şahit istiyorsun. Tamam, kimse şahit olmadı bana. Haydar senin bu blogu çalmış diyen kendi yediğim içtiğim arkadaşlarım bana şahit olmadılar. Bu belki de büyük para alabilir diye. Ben Kuşadası'nda yolda yürüyorum. Adam bana diyor ki garson abi öyle bir geçer zamankinin metesi gidiyor diyor. Ha ha hi hi gülüyor. O zaman bu, bunlar hepsi şizofren olmuşlar. Hepsi hayalin ürünü. Herkes bir, hepsi bir alkol madde etkisinde uçmuş gitmişler. Zırva hepsi. Ülke olarak yani böyle. Ya da ülke olarak bir adamı delirtmeye çalışıyorlar. Oyuncusu şusu busu beraber. Ben artık fazla hiç diyecek bir sözüm de yok. Ben aslında bu ülkeden hiç durmak istemiyorum. Bir dakika. Yalnız şu bir yaşlı annem var aşağıda. O ne olacak onu düşünüyorum. Bunun ilaçlarını ben alıyorum. Bakımını ben yapıyorum. Her şeyini ben yapıyorum. Defalarca kaçtım bu ülkeden. Yani en son bir Meksika'ya gittim. Onda da ben kötü şeyler düşünüyordum bu senaristle ilgili. Bunu vurmalı, öldürmeli, kırmalı şeyler, kötü şeyler düşünüyordum. Aklıma öyle şeyler geliyordu. Ama her taraf, her defasında da oyunculara da aynı. Bırak, boş ver, ya çek git diyordum. Basıyorum İtalya'ya gidiyorum. Orada işim rast gitmiyor bir şekilde. Yani bilmiyorum. Oradan basmışım Arjantin'e gitmişim. Bu yavrulara Arjantin'e de satmışlar filmi. Kaç ülkeye satmışlar? Ee, herhalde Amerikan televizyonuna da satmışlar. Oradaki Hispanikler falan var. Onlara da durum anlattım İngilizce. Bu Amerika'daki arkadaşım da yani onlarla kontakta geçecek, anlatacak durumu. En son ben öyle görüküyordu orada da yayınlanıyor diye. Yalnız yayından kalktı mı ne oldu görünmüyor Wikipedia'da. Şimdi ee, yani her defasında ben şeytana nalet dedim. Ben bunlara hep bir bulaşmak istedim İstanbul'a. Kafa, göz, bir oyunculara falan bir girişmek istedim. Bütün sinirimi çıkarmak istedim. Beni gırgır aldıkları için. Ee, yani o kadar sırtımdan da para kazanılıyor. Başka ülkelere satılıyor. Her defasında ya boş ver Haydar ya. Boş ver ya. Yapma. Bırak, şiddet iyi değildir. Yaparsan ne olacak? Seni atarlar Bakırköy'de akıl hastanesine. Belli olmaz, cezaevine de gönderirler. Çünkü son yıllarda psikolojisi bayağı düzelmiş diye bir rapor yazdıydılar. Çalışmaya başladıydım. Güzel para da kazanıyordum. İşte bu alkol yüzünden, alkol bağımlılığı yüzünden işi bıraktım ki parasız kalayım.
Artık içmeyeyim diye. Bir sene bir dinleneyim dedim. Parasız kalırsam içkiyi bırakırım dedim. Yine başlattırdılar. Yani neyse şimdilik hoşça kalın, durumları anlattım. Şuradan ezan başladı. Şimdi kimse bir şey anlamaz dediğimden de iş karışıyor. Anlatacağımı anlattım yani.